Yılmaz Özdil, yirmi beş Mart iki bin yirmi, altmış beş yaş. Aile büyüklerimizi çok severiz, pek sayarız. Bayramda seyranda bütün akrabalar ihmal etmeyiz, sarılırız, ellerinden öperiz. Amcalarımız baba yarısıdır, teyzelerimiz anneden farksızdır. Dayılarımız, halalarımız, aman yarabbi, can ciğer kuzu sarmamızdır. Enişteler abi gibidir, gelinler öz kızın olsa bu kadar sevilir. Dünyada aile büyüklerine böylesine bağlı bir başka millet yoktur. Dede bir ölür kardeşim, iki tane osuruktan halı yüzünden bütün sülale mahkemelik olur. Bütün makyaj dökülür. Maazallah ev, arsa filan kaldıysa miras davası kan davasına dönüşür. Dünyada miras yüzünden en fazla akraba vuran millet bu millettir. Bunak bu diye anasını mahkemeye veren evlat mı ararsın? Üç aylığımı çalıyor diye torununu savcılığa veren babaannemi. Kayınçonun saçını başını yolan yenge, baldıza tüküren elti, görümceyi yumruklayan bacanak, takılarla kaçan gelin, adliye önünde bayılan kaynana. Dünyada bizim kadar aile büyükleriyle mahkemelik olan bir başka millet yoktur. Cenazeme bile gelmesin filan. Sayın iki yüzlü ahalimizin büyüklere saygısı aslında budur. altmış beş yaşındakilere sokağa çıkma yasağı getirilmesi de aslında budur. Dünyanın en saçma kararı olduğu için bütün dünyada sadece Türkiye'de uygulanıyor. Maalesef bir de Azerbaycan'da. Öncelikle bu altmış beş yaş nereden çıktı diye merak ediyorsanız Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği yaşlılık sınırıdır. Ama aslında hastalıkla sağlıkla filan alakası yoktur. Sadece nüfus istatistiğinden ibarettir. iki bin on iki yılına kadar yaşlılık sınırı altmıştı. Dünyada ortalama ömür uzadığı için iki bin on iki yılında Dünya Sağlık Örgütü tarafından altmış beşe çıkarıldı. Yani aslında elli yaşındaki veya altmış yaşındaki kişilerin altmış beş yaşındaki kişilere göre daha sağlıklı olduğunu falan göstermez. Sadece dünya nüfusunun ömür süreleriyle alakalı istatistiktir. Sayın hükümetimiz yaşlılık sınırının altmıştan altmış beşe çıkarılmasının hemen üstüne atlamıştı. Çünkü bu sayede emeklilik yaşını ileriye öteleyerek kağıt üstünde zengin olduk palavraları yaratmıştı. Yaşlılık sınırının altmış beşe çıkarılması emekli maaşı vermeden milleti boş beş sene daha fazla çalıştırmak için sömürü fırsatı olarak kullanılmıştı. A K P'nin sağlık politikaları sayesinde Türk halkının ömrü uzadığı yalanları bile yazılmıştı. altmış beş yaş kavramı sadece nüfus istatistiğidir. ellili altmışlı yaşların daha sağlıklı olduğunu göstermez. otuzlu kırklı yaşların hastalıktan muaf olduğunu asla göstermez.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçiminde aynı sandığa atılan dört oy pusulasından üçünün geçerli, birinin sahte kabul edilmesi ne kadar akla mantığa aykırıysa altmış beş yaşındaki vatandaşların eve kapatılıp altmış beş yaşından küçük vatandaşlar sokağa salmak o kadar akla mantığa aykırıdır. Farz edelim baba altmış beş yaşında, anne altmış dört yaşında, aynı evde yaşayan çocuklar otuz ve yirmi yedi yaşında. Çocukların moda tabirle home office çalışma imkanı yok. Mecburen işe gidiyorlar, market pazar alışverişlerini anne yapıyor. Aynı sandıktaki dört oy, aynı evdeki dört insan. Sadece altmış beş yaşındaki vatandaşı zorunlu, sorunlu olarak gören zihniyetin hiç mi kafası çalışmıyor kardeşim? İşine gidemeyen vatandaşlarının maaşını hükümet olarak karşılamamak için, elektrik su paralarını ödememek için, insanların kendi borçlarını ertelememek için resmi olarak sokağa çıkma yasağı ilan etmeyeceksin, saldım çayıra diyeceksin. Sonra da biz üstümüze düşeni yapıyoruz, bizim hiçbir kusurumuz yok, hep bunların yüzünden oluyor diyerek altmış beş yaşındakileri öcü olarak göstereceksin, öyle mi? İşler yolundayken bayramda seyranda hayırlı evlat pozlarına bürünüp dualarıyla beraber oylarını kapmak için ellerini öpeceksin, saygıda kusur etmeyeceksin, örf adet anane ayaklarına yatacaksın. İşler biraz sarpa sarınca uzak durulması gereken, izole edilmesi gereken virüs muamelesi yapacaksın, öyle mi? Özellikle kritik eşiğin aşıldığı şehirlerde toplumun tamamına sokağa çıkma yasağı getirmen gerekirken hala algı operasyonuyla uğraşacaksın. Vaktinde almadığın önlemlerin, ihmallerin, göz göre göre hatalarının, siyasi günahlarının bedelini altmış beş yaş üstündeki insanlarımıza fatura edeceksin, öyle mi? Gerçeklere maske takmaya çalışan Sağlık Bakanı açıklamıyor. Birini ben açıklayayım. İzmir'de hayatını kaybeden vatandaşlarımızdan biri henüz kırk beş yaşındaydı. Sayın yöneticilerimizin mantığına göre sokağa çıkma yasağına takılması için daha yirmi senesi vardı.